Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün de güzel bir kümesteyiz. Yaklaşık <clears throat> 14 tane çoğunlukla uçup oynayan kuşlar aldık. Mahmut Öner abimizin kümesindeyiz. Lakabı Demirci Mahmut. Özellikle belirtiyorum. Mahmut abimizin evi, bu olduğumuz ev depremden dolayı zedelenmiş. Mahmut abimizin evini yıkacaklar. Bu evini boşaltmak zorundadır. Kuşların yarısını biz aldık. Sağ olsun bize sahiplendirdi. İçlerinde yaklaşık 8-9 tane uçup oynayan kuşlardır. Depremden dolayı zaten evde değildi kendisi. Evde olmadığı için de kuşların şimdi kanadını hani kesmiş. Zaten kuşları biz aldığımız zaman hepsini tek tek marifetini söyleyecek. Mahmut abi bize böyle bir göster. Böyle de hangisi nedir abi ama yerde bile göster biz gösterelim abi. Şimdi
Abi bu ikisi çifttir. Bunlar çok güzel. Bunlar söküktüler.
çifttir abi.
Erkek söküktür.
Erkek söküktür.
He.
Kanadı verseler uçup oynuyor mu?
He, uçup oynuyor abi. O biberiyle abu mavi çifttirler. Onlar ikisi de oyunludur.
Evet abi. Bunlar ikisi de uçup oynayan da sen kanadı kesmişsin.
He, ikisi de oynayan. He, oynayandır abi.
Şu ikisi.
O püsküren dişiyle karaoğlan dişi.
Evet.
Onlar ikisi de oynayan kuştur.
Bu yan yana olan.
Yok. O püsküren dişiyle bu giden karaoğlan dişi.
Şu şunla
Bu ben
Evet.
şu.
Bir de bu karaoğlan dişi.
Tamam, dumanlı benekli dişi.
evet.
O biberi dişiyle
Biberiyle yani bozkirli akkuyruk.
bir de onun erkeği biberi, ikisi de oyunludur.
Bunlar hepsi genç kuştur. Renk ya.
Hep bir genç kuştur. Ben gönderdim, uçurmaya gönderdim. Uçurdular ama depremden dolayı çıkarayım. Bir de işten dolayı uğraşamıyorum.
Evet abi. İçinde iki tane kuş var. Onu da ben söyleyeyim. Bilmeyenler için içinde iki tane kuş var. Mahmut abi kendisi bizzat benden adam hakkını vererek yani değerinden fazlası.
Yani depremden dolayı olmasaydı ona da çıkarmazdım zaten.
Bu iki kuş da bizim kendi ırklarımızdır. Dumanlı. Benim dumanlı kuşlarımı bilen arkadaşlar bilir. Abi bu ikisi kendi kuşlarımdır. Bizzat benim şahsım Mahmut abiye sahiplendirmiştim. Kuş fazlalığından bunları da biz içinden aldık. Rica ettik. Bizim abi bizim kuşumuzu ver en azından.
İsteyenleri çoktur. Eş dost arkadaşlarımız sahiplendiririz. Şimdi bunlar yine diyorum, bu kuşlarımız Mahmut abimizin uçup oynayan kuşlarıdır. Kanatlarını almış. Lakin hepsine kanadı gelmek üzeredir. Alan arkadaşlarımız gönül bir rahatıyla uçuracak. Mahmut abi direkt soruyorum. Boz erkek yani misk erkeği uçururlarsa ne yaparlar? Yani erkek ne yapar? Ufak ufak bize söyle ki kim ne aldığı bilsin.
Ya baba.
Miski erkek ak kuyruk.
O yüzden
Kümese gitsin, kümese ala. Kümese gitsin, kümese ala.
Yok yok.
eğer uçuran seyisse
Dur kümese gitsin.
Evet.
onu tatmin eder.
Marifeti nedir mesela?
Yani bunlar aşağı yukarı iyi oynuyorlar.
Ne kadara sokuluyor, kaç takla alıyor, kaç metre, bunları söyle yani. İki tane erkek söyle. İki tane erkek söyle ama bildiğini söyle abi.
Yani 12-13 baş yapıyorlar.
Bu.
He.
Evet.
Üstü onun şerefidir.
Evet abi.
Üstü onun şerefidir. 5-6 taklayla gidiyorlar.
3 metreye kadar geliyor sokuluyor.
3 metrenin aşağısına gelirler.
Maşallah.
1 metre de desem yalan olur. 2 metre desem yalan olur.
3 metre idealdir.
3 metrenin altına düştüler. Yani bunlarda kesinlikle kesinlikle yapışma yoktur.
Maşallah.
Evet.
Çok güzel bir Arap dişi gördüm abi.
Yani Arap dişi.
Evet abi. Abi Arap çok dikkatimi çekti.
Arap dişi güzeldir.
Uçurmuşsun.
Arap dişi güzeldir. Arap dişi yani ele böyle değil.
Zaten çok dikkatimi çekti Arap dişi.
Evet. Bak bunun atası da daha da bendedir. Bende dedim yani başka yere bırakmışım.
Evet.
Bu depremden dolayı ben zaten çıkardım bunları. Fazla aktırdı bende.
Evet abi. Çok dikkatimi çekti özellikle kuş.
Uçurursa çok memnun kalırlar. Yani o kadar şeydir.
Bundan şüphem yoktur.
Evet.
Şöyle getir kuşlarımızı göster. Ondan sonra bu sökükleri hazır olanları, hazıra yapılanları ufaktan bile bize göster abi. İçeri geç. İçeri geç söyle şu şudur, şu şudur.
Dur. Dur içeri gitsin.
En azından biz kutuları aşağıda bıraktık. Kamera kapatmak kuşları kutuya koyacağız. Geç abi.
Allah.
Ve tek tek bile de ki bu budur. Miskiyi gösterdin. Arabi de gösterdin.
Zaten bu ikisi senindir.
Evet.
Ver abi o ikisini ver.
Bizim kendi kuşumuz beyler. Biz onları biliyorum.
Ver abi o ikisini.
Bu biberi dişi, bozkir dişi ne yapar abi endeki?
Bir dakika bunun erkeğini vereyim abi sana.
Evet abi. Ay maşallah çok güzel dişidir.
O ikisi.
İkisi eştirler.
Eştiler, çüttüler.
İkisi de söküktür.
İkisi de söküktür.
Uçup oynayandır.
Üçü oynayan kuşlardır.
Evet. Erkek ne yapar, dişi ne yapar abi?
Dur çıt çıt versin abi.
Tamam. Getir abi. Getir kutu getir. Ufak kutu getir aşağıya, bizimki aşağıdadır. Bu ikisini kutuya koyduk abi. Bunlar ne yaparlar? Yani üst, az söyle ha bak. İki tane erkek söyle.
Ya şimdi ne yapar onlar abi onlar? Ne de bakarsan yani seyis adam sana geri dönüş yapar.
Kesinlikle.
Kesinlikle sana geri dönüş yaparlar.
Evet abi. Marifetlerini mesela az söylesen iki tane eksik söyle ama söyle abi, alan kişi ne alıyor bilsin.
Ya şimdi götüreceksin. Alan kişi belki adam benden daha iyi seyistir.
Evet.
Eğer sana geri dönmediyse o zaman.
Anladım.
Ama adam var götürürsün seyis değil.
Adam anlatır sana diyor abi kuşun ben beğenmedim.
Evet.
Anladın mı? Seyis olmayan kişiye söylüyorum ben.
Evet abi.
Ama seyis olan kişiye götürsün uçursun onu memnun eder.
Eyvallah.
Yani fazla abartmanın da bir şey de yoktur.
Ben seni biliyoruz abi. Aynı senin gibidir.
He. Abi ikisi de
Evet. Çit bozkirli erkek dişi, dişi kuyruğu beyazdır.
evet çüttüler. Dişi kuyruk beyazdır. Yani gene bunlar 13, 14, 15 tane yapıyorlar.
Evet abi.
Üstü onların şerefidir.
Eyvallah.
Memnun karlar yani.
Eyvallah. Eti iki çitimiz.
İki çüttüler.
Tut bunu. Eti ben kuşa bak.
Bu ikisi de çüttür.
Dişi beneklidir. Miski sinekli.
Dişi kendi kendine keyif kuşudur.
Sök.
Kalkar kümesten çıkar vurar. Erkek sökü.
Kümes oyunu açmış dişi.
He. Erkek sökü hazırdır. Uçursunlar. Beğenirler yani.
Evet. Eyvallah abi. Eti 3. Getir abi. Yoktu getir diye bizim 4 kuşları bak getirmedik gördün aşağı bıraktık.
Abi dişinin 2 saat uçarı vardır.
Çakmağı dişi kuyruksuz.
He.
Evet.
He, şişedir zaten. Kuyruk
Kanatları kuyruğu geliyor. Toptan çıkmış.
2 saat he. 2 saat uçarı vardır. O da yine 13-14 tane yapıyor.
Evet.
İyi kaçıyor, deparlı kaçıyor.
Maşallah bu dişimiz.
He. O dişi bir de bu dişi.
Bu dişidir. Evet.
O da dişidir, o da dişidir. İkisi de çok deparlıdır.
Boz dumanlı dişi, püskürenk dişi ile kara olan biberi dişi.
He, ikisi de dişidir.
Bunlar ikisi dişidirler.
He.
İkisi de hazırdır.
Hazırdır. İyi de deparlıdırlar.
Anladım. Koy. Eyvallah abi.
Bu dişi oyunlu değil ama yani öyle böyle bir kuşun yavrusudur.
Evet. Anladım. En iyi bildiğin kuşların yavrusudur.
En iyi bildiğim kuşlardan.
Kardeşleri falan uçmuş mu yanında?
Kardeşleri
Büyükleri, küçükleri, anne babaları.
17-18 sefer yapıyorlar.
Evet.
17-18 sefer yapıyorlar. Yani 20 desem yalan olur, 30 desem de yalan olur.
Evet.
Üstü gidiler. Akıl alırlar.
30, 20 metre, 30 metre üstü.
Üstü gidiler yani akıl alır öyle.
Eyvallah. Bu dişi, bu da dişimiz dişidir.
O da dişi.
Evet. Kuşlarımız ağırlıkla dişidir. Dişi ihtiyaçları olanlar kaçırmasınlar. Abu Arap dişi.
Ama Arap dişi kime verirse çok kıymetini bilsin. Hiç şey söylemiyorum, çok kıymetini bilsin.
Özellik o da hazırdır. Hazırdır.
Hazır hazır.
Arap dişimiz hazırdır.
Kıymetini bilsinler yani.
Eyvallah abi. Koy içine. Bu da dişidir. Dişiler lazımdırlar. Ara olan dişi.
Sana dedim bu dişi bana bırak, bırakmadın, al son dişi.
Nedir bu? Sökük müdür değil midir? Söyle abi. Alanlar bak.
O kuş oynayan kuştur.
Evet.
Ama çoktandır yatmış.
Evet.
Eğer nefes verirse, oynatabilirse, alan kişinin aklını almadı, gelsin ben o benim aklımı alsın.
Eyvallah. Bırak onu.
Bu basmalı erkek. Kendi kendine oyun kümes şeyini açmış. Ama altı da o dediğim basmalıdan gelmedir.
Oyunu açmış. Çakmaklıdan. Ona aynı kandır.
He.
Onları ben birleştireceğim.
Aynı kandır.
Takım olarak vereceğim ha.
Tamam, birleştir, ikisini birleştir. He.
Tamam abi. Bu ikisi benim kendi dumrul.
Bunlar da Barış Cihangir'i arkadaşımızın kuşudur.
Aynen benim kuşlarımdır.
He.
Dumrul kuşlarımdırlar. İsimleri Dumrul'dur.
İnan dumruldur mudur onu bilmiyorum ama bu evden dolayı olmasaydı çıkarmazdım bunları.
He. Eyvallah abi. Bunlar benim kendi kuşumdur. Soy ağaçlarını her şeyini biliyorum.
Yani ben o zaman zevkle aldım senden.
Benim şahsımın hakkını vererek, fazlasını vererek aldın. Allah var.
Tabii canım.
Eyvallah abi. Abi teşekkür ettim. Çok sağ olasın.
Abi kim alırsa hayrını görsün ama kuşun da değerini bilsinler.
Canımsın. Arkadaşlar bu akşam 20:30'da Mahmut Öner abimizin 14 tane kuşu ve kalan güzel kuşlarımız da 20:30'da canlı mezatımız olacak. Özellikle Mahmut abimizin belirttiği kuşları harfiyen dikkatli alın. Değerlendirin. İnanın çok şey kaybetmezsiniz. Abi söylemek istediğin bir şey varsa ekle.
Kim alırsa kuşun kıymetini bilsin.
Eyvallah abi. Senin kuşların, o belirtilen kuşları alan kişinin aklını almazsa o senin aklını alsın.
O benim aklıma gelsin abi. He gelsin.
Bunu slogan olarak yapıştıracağım.
Tamam abi.
Allah arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. 20:30'da bu kuşları bekleyin. Ve sürpriz kuşlarımızla esen.